Burayı isterseniz yayınlamayız. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
İşte VEGvorous'un hani o vegan body'nin aslında amacı buydu.
Mutluluk dansı yapıyorum. Kusuruma bakmayın, sen konuş.
<laughs>
Telefon vegan dayanışma hattı açıyormuşuz gibi oldu.
Telefon değil ama vegan dayanışma hattı açmışsınız zaten. Herkese yeniden merhaba. Ben Öykü Büyükdere ve bugün Kim Bu Veganlar'daki konuklarım VEGvorous'tan Elif Nazlıgül Çınaroğlu ve Abdullah İnanmak. Hoş geldiniz. <laughs> Hemen konuya giriyorum ve size vegan olma hikayenizi sorarak başlıyorum. Hatta bir dakika, birer tane cümle söyleyeyim sizin daha önceki içeriklerinizden gördüğüm ve çok etkileyici bulduğum. Nazlı demiş ki kimse bir günde vegan olmuyor, bir günde vegan olmaya karar veriyor ama vegan olmayı sonra öğreniyor gittikçe ve zamanla. Bunu çok etkileyici buldum. Abdullah da demiş ki askerden geldim, vegan kelimesinin anlamını öğrendim ve vegan oldum. Spoiler vermiş oldum. Şimdi hikayelerin daha uzun versiyonunu sizden dinleyelim.
Ben askerden geldim aslında. Twitter'da bir arkadaşımın bir tweet'i likelamasıyla işte veganlık kelimesiyle tanıştım. Ve veganlık nedir, ne değildir diye araştırma yaparken bir anda şok oldum. Çünkü hayatım boyunca hep eşitsizliklerin, adaletsizliklerin karşısına kendimi konumlandırmaya çalıştım. Sonra hayvanları hep göz ardı ettiğimi anladım. Hani etmişim, hep yarım mücadele ettiğimi, eksik mücadele ettiğimi, aslında hayvanların hakkını savunmadan bu mücadelenin olmayacağını farkına vardım ve sonra vegan oldum. Olmaya karar verdim. Sonra kendim işte sorularım oluştu. Yani veganlar ne yapar, ne yer, ne içer, acaba sağlık sorunları vesaire. Klasik klişe sorular. Veganlık kelimesi, yani veganlıkla beni tanıştıran o kişiye direkt hemen tweetini atan kişiye mesaj attım. Ya nedir, ne değildir, nasıl oluyor, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Şansa o da dedi ki ben de yeni vegan oldum ama bir isim verdi, Esra Özel diye. Dedi ki ona mesaj at. Ona mesaj attım ve işte sonra bir grubun içine dahil oldum ve sorularıma, her şeyime cevap buldum. Ve sonra vegan oldum. 2,5 yıldır da veganım ve gayet sağlıklı ve mutluyum. İyi ki vegan olmuşum.
Süpermiş. Nazlıgül, senin hikayen nasıl?
Ya benimkisi biraz daha uzun ama çok kısa tutmaya çalışacağım. Ben aslında biraz şeydim, vegan olmadan önce işte apolitik, işte kendi halinde, işte hiçbir mücadeleye dahil olmayan, çünkü şey gibi düşünüyordum hep. Yani benim şu anda hayatta kimseye bir zararım dokunmuyorsa, hiçbir şey yapmıyorsam, böyle gözle görülür, elle dokunur bir şey yapmıyorsam o zaman kimseye zararım dokunmaz zaten. Ben böyle yaşayabilirim diye düşünüyordum ama hiç yediğim şeyin ya da giydiğim şeyin bir hayvana zarar verebileceği aklıma gelmemişti. O kadar da böyle korunmacı bir ortamda büyümüşüm. Bundan 6 yıl önce falan bu işte Save Ralph'ta patladığı gibi deneysiz ürünler patladı Türkiye'de. Belki hatırlarsınız. O dönemde biz de işte ablamla işte yeni bir işte kediye yuva olmuşuz. Ondan sonra kediler falan derken hayvanlarla biraz daha iletişimimiz artmış.
Ben de dedim ki bu ama yani bu ürünler hayvanlar üzerinde test ediliyor, tavşanlar üzerinde, onlara gözümüzü kapatacak mıyız? Hayır o zaman dedim ablama, biz bundan sonra deneyli ürün kullanmayacağız. Deneyli ürünleri araştırırken bir baktım, süt ve et endüstrisine denk geldim. Veganlık kelimesine denk geldim. Ve işte Gary'nin o meşhur konuşmasını dinledim. Onu dinledikten sonra bir de orada ben Danone'de çalışıyordum. Staj yapıyordum yani. Böyle işte Danone'de staj yaparken hiç yadırgamıyordum böyle. Diyorlardı ki işte sütün şuyla oynuyoruz, buyuyla oynuyoruz, insanları hazır hale getiriyoruz diyorlardı. Ben de hiç yani evet tamam ne güzel insanları hazır hale getiriyorlarmış, ne var ki bunda diyordum. Hiç ineklerle olan kısmı arasında bağ kuramıyordum. Sonra bunu öğrendikten sonra, Gary'i dinledikten sonra, endüstrilere baktıktan sonra dedim ki yok, ben daha fazla bunu yapamayacağım. Ben bugün artık vegan olmaya karar verdim. Ve çok zorlayıcıydı. Çünkü böyle bir ay falan daha Danone'de staj yapmam gerekiyordu. <laughs> Böyle kendi projemi falan sabote etmeye falan çalıştım. Hayır işte yapamayız, bunları <laughs> satamayız diye. Sonra dediğim gibi ama hakikaten bu biraz süreç. Yani ben 6 yılın işte şimdi 4 yıldır falan aktivizmi yapıyorum. O 2 yıl benim için daha böyle kendimi anlama, veganlık nedir falan sürecinde geçti. Bir de ben Portekiz'e gittim o sırada. Orada da çok zordu yani. Çünkü içerikleri anlamıyorsunuz zaten Portekizce. Bir de onların Portekizcesini öğrendim, yumurtamı falan. <laughs> Bayağı bir zorluydu o kısım ama işte mesele hep hayvanlarsa kafamızda o hiçbir zaman zorlayıcı olmuyor yani. Tamam kendimiz için zorlayıcı oluyor ama evet ben kimseye zarar vermiyorum, iç rahatlığını yaşayabiliyoruz. Ama bunu da ne kadar süre yaşayabiliyoruz? İşte mesela şimdi sadece bu da yok ki. Palm yağını öğreniyoruz, Hindistan cevizi yağını öğreniyoruz. Çok çok farklı boyutları var yani. Hayvanları sömürmüyorum, tamamen bitti dediğin noktada bile bir sürü hayvan sömürüyorsun aslında. Bunun minimum vegan olmak. Yani ama daha fazlasını yapabiliriz bence. Ya da işte <laughs> kimse %100 vegan değildir derler ya. Gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum ben de. Bu şekilde. Benim de hikayem böyle.
Evet, %100 olmasak da mümkün olduğunca işte hayvanlara zarar vermeden yaşamın yollarını arıyoruz ve dediğin gibi sürekli yeni şeyler fark ediyoruz ki bu her şeyi sorgulayan ve farkındalık konusunda kendini geliştirmeye çalışan bir insan için her konuda öyle bence. Yani dilindeki sözcüklerin belki yıllardır kullandığı bir sözcüğün de işte birine zarar veriyor olduğunu fark ediyorsun falan. Geçen ben şey duydum mesela böyle, aa evet oldum. Nude bir color, bir renk değildir. Nude diye bir renk var ve işte oje falan filanlarda ten rengi diye. Ama bu ne kadar ırkçı bir söylem. Yani sadece o rengin ten rengi olduğunu söylüyor.
Evet.
Ve aa falan oldum böyle, gerçekten bu hiç aklıma gelmemişti. Her gün bir şey fark ediyoruz. Peki insanlar yeni vegan olunca böyle hayvan sömürüsünü fark ediyor, vegan oluyor ama çevresinde hala hazırda tanıdığı vegan da yoksa kendini yalnız hissedebiliyor. Ne yiyip içeceğini bilemeyebiliyor, nereden alışveriş yapacak, nereden ne alabilir, yiyebilir, kendisi gibi düşünen farkındalığa varmış insanlarla nasıl bir araya gelebilir bilemiyor. Derken VEGvorous kuruluyor.
Kuruluş hikayeniz nasıl?
Ya aslında söz ettim ya, dedim ya kendim bir WhatsApp grubuna dahil oldum. İşte orada Nazlı ile tanıştık ve Nazlı ile işte sorularıma cevap ararken Nazlı da sürekli sorularıma cevap veren biriydi. Ve derken Nazlı ile işte konuşma, iletişimimiz artık daha fazla olmaya başladı ve Nazlı da o esnada bir site kuralım, hani bir web sitesi kurmak istiyorum. İşte olur mu olmaz mı, işte veganlar buluşsun, içerikleri paylaşsın, derli toplu olsun biraz da. Derken öyle Vegvorous'u kurduk. İster bilmiyorum Nazlı, sen bir şey eklemek ister misin?
Yani aslında o dönem şu ankinden, şu an biraz daha bence sosyal medya daha aktif tabii bu konuda ama o dönem biraz da bizim kuruluşumuz 2018. O dönem biraz daha şeydi. Herkes böyle işte 100 takipçili hesap da bir şey paylaşıyor. Onun da çok değerli bir aslında bilgisi var. İşte çok popüler olmuş 2000, 3000, 1000 takipçili hesaplar da paylaşıyor. Onun da değerlisi çok bilgi ama o 100 takipçili kişi ulaşamıyor mesela <laughs> kimseye. O da şeyi paylaşamıyor aslında. Buradaki amacımız da yani benim kafamdaki amaç hep o oldu. Yani herkes girsin, her vegan özgürce, eşitçe bildiği bilgileri paylaşsın web sitesinde. Biz de bunları elimizden geldiğince sosyal medyayı kullanarak yaymaya çalışalım. Ki herkes birbirine ulaşsın. Yani kıyıda köşede kalmış fikirler kalmasın, bilgiler kalmasın diye. Kuruluş hikayesi Abduş'un anlattığından çok farklı değil. Benim de ekleyeceğim başka bir şey yok şu an.
Peki bu noktada şeyi merak ettim. Bu yani kimsenin fikri kenarda köşede kalmasın dediğinizde o fikirlerde biraz türcülük, cinsiyetçilik ya da herhangi bir ayrımcılık varsa arka planında belki o fikri paylaşanın da fark etmediği öyle durumlarda ne yapıyorsunuz o içeriği ve veya yazarı? Yani nasıl başa çıkıyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz?
Her yazı, her içerik öncelikle bizim kontrolümüzden geçiyor. Yani şiddet içerikli resimleri yayınlamaya çalışıyoruz ve söz ettiğim gibi paylaşılan içerik veganlıkla ilişkili olmalı. Çünkü zaten vegan içerik platformuyuz.
Hı hı.
Buna çok dikkat ediyoruz. Eğer ki o esnada mesela oldu da biz de fark etmedik. İçeriği yayınladık. Sonra bir takipçimiz veya bir site ziyaret eden biri bizimle iletişime geçip böyle içeriğin hakkında bize görmediğimiz şeye bize geri dönüş yaptığında biz hemen müdahale ediyoruz. İçeriği en azından taslak olarak geri çekiyoruz ve yazarla iletişime geçiyoruz. Bu yazısının düzeltilmesini, işte o şiddet içerikli bir görüntü veya herhangi bir resim varsa, video varsa onları kaldırmasını talep ediyor, istiyoruz, rica ediyoruz ondan. O şekilde.
Yazarın karşı çıktığı ya da işte o öyle değil falan dediği durumlar olmuyor mu? Oluyordur bence çünkü.
Ya şöyle bir şey, genellikle dediğim gibi hani içerikler veganlıkla bağdaştığı için herhangi bir öyle bir durumla hiç karşılaşmadık. Yani bize içerik gönderen insanlar hep şey oldu, hep böyle iletişimde olduğumuz insanlar.
Ha, süper.
Yani sosyal medyada takip ettiğimiz veya yüz yüze görüştüğümüz insanlar, realde de gerçek hayatta da tanışıp oturup konuştuğumuz olduğu için hani birbirimizin fikirlerini, birbirimizin şeylerini anlayabiliyoruz. Çünkü bazı şeyleri Nazlı'nın ifade ettiği gibi yeni yeni öğreniyoruz. Öğrenmeye devam ediyoruz. Hani mesela ben vegan oldum ama mesela vegan olduktan sonra mesela LGBT artı plus hareketine yeni yeni yani böyle şey bakmaya başladım. Sonra 2,5 yıl dedim ya böyle olmaz. Yani veganlık derken hani birçok hak mücadelesini, birçok şeyi yeni yeni öğrendim. O yüzden hani yazılar da aslında biraz öyle. O içerikler falan hiç ben karşılaşmadım. Bilmiyorum Nazlı karşılaştım ama.
Ben de gerçekten hiç öyle türcü cinsiyetçi bir içerikle ben de şu ana kadar hiç karşılaşmadım. Yani o konuda aslında yazıları paylaşanlara da teşekkür etmek lazım. O konuda herkes çok dikkatli. Ama mesela bir tane anımız var öyle başlangıçlarda falan veganlıkla hiçbir ilgisi olmayan bazen şeylerdi sanki veganlıkmış gibi. Veganlıkla hiçbir ilgisi olmayan birkaç yazı gelmişti mesela. Onları geri çevirmek zorunda kalmıştık ilgisi olmadığı için. Biraz böyle işte orada şey olabiliyor. Şimdi demek ilgisi yok aslında şöyle şöyle. O zaman da şey tabii diyorsun. O zaman bizim anlayabileceğimiz, biz anlayamadık sizin anlatmak istediğinizi. O zaman biraz daha açarak aktarabilir misiniz yazınızda diyoruz. Eğer tekrar üstüne uğraşıp aktarırsa zaten yayınlıyoruz.
Peki ne gibi içerikler var Vegvorous'ta? Bize biraz anlatır mısınız? Neler var?
Aslında geçen yaza kadar sadece makale paylaşımı yapılabiliyordu. Biz geçen yaz revize ettik siteyi. Artık içerisinde hem tarif paylaşabiliyorlar, bir vegan ürün listesi oluşturduk. Orada ürünler ekleyebiliyorlar. Hem fiyatlarıyla hem nerede satıldığıyla hem eğer vegan değilse onu da belirtme şansları var. Mesela vegan olmayan bir ürünü de ekleyebilirler. Vegan değil kategorisi altında uyarısıyla birlikte. Aynı zamanda bu ürün listesinin altındaki ürünlerde şeyde dikkat ediyoruz. Palm yağı var, palm yağı yok. Yani Hindistan cevizi yağı var, yok. Bunların da belirtilmesi önemli. Onları da belirtebiliyorlar. Yani bu şekilde şu an tarif, makale ve ürün ekleyebiliyorlar. Mekanlar açıkçası Happy Cow'un eklentisiyle çalışıyoruz.
Mekan.
Yani Happy Cow zaten bu konuda çok geniş bir kaynağa sahip. O yüzden bir de üstüne bizim bir kaynak üretmemize gerek olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
O nedenle Happy Cow'la çalışıyoruz. Bir de topluluklar var. Yani topluluklarla listesi var ki herkes hızlıca ulaşabilsin diye. Bir de geçen yaz şey yapmıştık. Herkes şehrini belirtebiliyordu ve o şehirdeki veganları görebiliyordunuz. Tabii bu kullanıcı ismiyle ve şehri sadece belirterek, işte sokak falan ismi belirtilmiyor. Sadece şehir belirterek. O da mesela çok tatlı olmuştu. Yani bir sürü 100 fazla kişi falan orada şeyini belirtmişti ve çok çok enteresan yerlerden insanlar vardı, yani hiç beklemediğimiz şehirlerden. Bir tane bile olsa böyle bir tane pin görüyorsunuz şehirde, bir tanecik vegan var orada falan. O da çok keyifliydi mesela.
Aslında en çok onların belki yalnız hissetmemek için yakındaki veganlarla tanışma ihtiyacı var. Bu son anlattığın topluluklar Vegan Buddy programı mı oluyor?
Yok, bu topluluklar bildiğimiz toplulukların listesi.
Değil. Bu topluluk başka.
Evet. Bu vegan buddy dediğimiz şey tamamen bu yalnız kalmış şehrinde, arkadaş bulamamış, başka veganlarla iletişime geçmek isteyen veganlar için yapılmış bir proje.
Hı. Biraz bahseder misin? Ben mesela vegan oldum.
Abduş bahsetsin.
Hiç vegan tanımıyorum.
<laughs>
VEGvorous bana nasıl yardımcı olabilir? Vegan tanımak istiyorum. Nereden bulacağım ben bu veganları?
Web sitemize girip üye olmak gerekiyor ve üye olduktan sonra bulunduğun şehri profiline vegan bir arkadaş eğer ki o şehirde var ise seninle işte İstanbul'dan örneğin İstanbul'da kimler vegan, işte onların listesini görebiliyor. O listesine ulaşmak istediği insanlara mesaj atıyor. İşte İstanbul'da yaşadığını o da belirtiyor ve ona veganlık, eğer ki vegan işte vegan değilse yani veya yeni vegan olmuşsa ona hem arkadaşlık etmesini istiyor hem de ya da işte o veganlık hakkında bilgi aktarımını bulunmasını istiyor. O şekilde ilerliyor. Sonra işte artık kişinin arasındaki iletişime kalıyor.
O iletişimlerden ve hikayelerden bizimle paylaşmak istedikleriniz var mı diye soracaktım.
Ben ondan önce ufak bir şey ekleyeyim. Biraz o kısım web sitesinden ziyade şu anda biraz daha şeyde ilerliyor. Sosyal medyada. Instagram'da böyle çok insan var bize yazan. Hani işte ben Hatay'dayım. Burada hiç vegan arkadaşım yok. Bunu işte paylaşabilir misiniz diye. Biz onu paylaşıyoruz. Böyle yani 60-70 kişi falan biz görüyoruz onun istatistiklerini tabii. 60-70 kişi o kişinin profiline giriyor mesela. Tıklıyor profiline, belki de iletişime geçiyor. O hikayelerden çok var aslında. Onları da Abduş anlatsın. O süreci biraz daha o yönetiyordu çünkü.
İlk Vegan Buddy biz kurduğumuzda insanlar tabii ki acaba yaşadığım şehirde vegan var mı derken işte araştırıyor veya bize yazıyorlar vegan var mı? Mesela Ordu Vegan İnisiyatifinden bir arkadaşımız vardı. Elif mesela yazmıştı Ordu'da vegan var mı derken orada aslında 6-7 veganın olduğunu öğrendi. Daha sonra bir süre sonra Ordu Vegan İnisiyatifi kuruldu. Aynı şekilde yakın zamanda mesela Kayseri'de de aynı örneği gördük. Kayseri Vegan İnisiyatifi'nin kurulma şekli de buydu. Bu şekilde oldu. Yani aslında kimse bulunduğu şehirde yalnız değil, sadece iletişime geçemiyor. Biz bunu fark ettik ve VEGvorous olarak hani o iletişime, en azından iletişim kanallarından biri olmak. İşte Vegvorous'un hani o Vegan Buddy'nin aslında amacı buydu.
Mutluluk dansı yapıyorum. Kusuruma bakmayın, sen konuş. Böylece iletişim kurabiliyorlar.
O şekilde.
<laughs> Ne kadar güzel.
Evet.
Bu serinin adı Kim Bu Veganlar ama Kim Bu VEGvorous gibi oldu. O yüzden aslında sizi de birazcık daha yakından tanıyalım mı? Ne yapıyorsunuz? Hayatta ne yapıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Ne okudunuz? Ne paylaşmak isterseniz.
Ben 27 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Ankara'da okudum. Burada çalışmaya geldim. Burada Pegasus'ta çalışıyordum. Sonra işimden ayrıldım. Yaklaşık bir yıldır falan herhangi bir şirkette çalışmıyorum. Çünkü bir vegan için bence bir şirkette çalışmak çok zor. Çok fazla mobbing var. İnsanlar hak mücadelelerine değer vermiyor gibi geliyor bana. O yüzden orada bulunmak beni çok zorluyordu. Bir yıldır çalışmıyorum bir yerde ama mesela İngilizce ders veriyorum. Bir şekilde para kazanmaya çalışıyorum. Açıkçası hani biz VEGvorous'ta gönüllü yapıyoruz. Bütün emekte gönüllülük üzerine kurulu. Ama onun dışında işte ders vererek, bazen işte takı yaparak, bir şeyler yaratarak, onlara satışa sunarak, oralardan para kazanmaya çalışıyorum. Benim hikayem bu şekilde. Abduş da belki anlatır.
Abdullah İnanmak. Ben de Diyarbakırlıyım, Kürdüm. Ve bir Kürdün vegan olması ilk başta çok garipsense de gayet 2,5 yıldır veganım ve ailem de artık veganlığımı kabul etmiş. Ben de 27 yaşındayım. Ben de Nazlı gibi. Uluslararası Finans Kuruluşu'nda çalışıyorum ama muhasebeciyim. Öyle 2,5 İstanbul'da yaşıyorum. Hala işimde devam ediyorum. Bu şekilde.
Süper. Peki son olarak şunu sorayım size. Bu kanalı daha ziyade veganlar takip ediyor. Onlara söylemek istediğiniz bir şey ne olur?
Benim söylemek istediğim şey şu olabilir. Bence vegan olduklarını öncelikle hiçbir yerde söylemekten çekinmesinler. Kendi baskı altında hissetmesinler ve eğer kendilerini baskı altında veya yalnız hissediyorlarsa bence bize mutlaka yazsınlar. Yani kesinlikle onlara yardımcı olabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bizim hep motivasyonumuz buydu. Lütfen bu insanlar iletişime geçsin birbirleriyle. Lütfen birlikte hareket edelim. Hiçbirimiz yalnız olmayalımdı. Hala öyle. O yüzden aktivizm yapmaya devam etsinler, anlatsınlar ellerinden geldiğince. Vegan olmak bile bir aktivizm. O yüzden bunu saklamasınlar. Ve dediğim gibi eğer yalnız hissederlerse bize yazsınlar.
Bence de Nazlı'ya ben de katılıyorum. Vegan olduğunu asla ama asla her yerde, her koşulda belirtmeleri gerekiyor, söylemeleri gerekiyor. Ve asla insanlara karşı bir veganlığı anlatırken, aktivizm yaparken kesinlikle biraz daha da sabırlı olmaları gerekiyor. Benim gibi bir sabırsız bir insan bile bunu öğrendiyse herkesin öğrenebileceğini, herkesin tüm profillere karşı bir şekilde anlayışlı, bir şekilde onun karşıdaki insanın empati kurarak onu anlayabiliyor. Zaten veganız.
O yüzden hani kesinlikle iletişim kurup her şeyin çözülebileceğini ve kendilerini yalnız hissediyorsa da Nazlı'nın da söylediği gibi bize yazsınlar. O sorunu, o artık kafalarını meşgul eden her ne ise ona karşı birlikte mücadele edip veya çözüm yolları bulabiliriz diye düşünüyorum.
Telefon vegan dayanışma hattı açıyormuşuz gibi oldu.
Telefon değil ama vegan dayanışma hattı açmışsınız zaten.
<laughs>
Ve söylediklerinize ben de inanılmaz şekilde katılıyorum. Ben de böyle işte vegan kolye, pandemide köpek gezdirmek için çıkıyorum ve kocaman bir çantayla çıkıyorum her zaman. İçinde sadece anahtar ve poşet olduğu halde üstünde de sesi çıkmayan hayvanlar için veganım yazıyor böyle kocaman. Hep de köpek sahipleriyle karşılaştığım için böyle her yerde minik minik tohumlar atmaya çalışıyorum. Harika bir iş yapıyorsunuz.
Evet, evet.
VEGvorous'un nice güzel, mutlu, başarılı yılları olur umarım. Katıldığınız için çok çok teşekkür ederim.
Biz de konuk olduğumuz için, davet ettiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ben geldiğim.
Teşekkür ederiz.
Ben daha çok teşekkür ederim. <laughs> Bunu biz rekabete
<chuckles>
Bye bye.
gelmişiz.
<chuckles>
Görüşmek üzere en kısa zamanda. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.